Siz ikiniz sabaha kadar uslu durun, tamam mı? Hadi yarın görüşürüz. <laughs> Şu raporumuzu da alalım. Her şey tamam. Suzancığım, hadi çıkalım.
Geldim hayatım, gel.
Ay.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay.
Hava da bayağı soğumuş. Kaldık mı böyle incecik?
Ay soğumak ne kelime, buz tutmuş buz. Ama neyse arabaya kadar 2 metre bir şey var, üşümeyiz. Ay Allah senden razı olsun Betüş.
Hı?
Bu havada sen beni arabayla eve bırakmasan ben taksi beklerken böyle donar kalırdım.
Ay, ne var ya, karşılıklı oturuyoruz şunun şurasında, aşk olsun. Hadi çıkalım hazırsan gel.
Sağ ol. Ay dur, ışıkları kapatayım geliyorum.
Tamam.
Heh, buldum.
Ne oldu?
Çarpıldım.
Ne? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben ışıkları söndüreyim dedim. Beni elektrik şey yaptı galiba.
Ay, Allah korudu.
Ha öyle oldu.
Ay yok Suzancığım, yarın sabah hemen erkenden bir elektrikçi getirip bütün prizleri kontrol ettirelim.
Olur.
Ah canım. Allah. Efendim? Anne ben seni sor... Ne? Nasıl yani? Tamam anneciğim, ben hemen geliyorum.
Ne olmuş Betüş?
Sonra anlatırım Suzancığım, hiç vaktim yok. Ben hemen çıkıyorum.
Ha Betüş. Ya benim içim bir tuhaf. Bana bir şey mi oldu ya? Ha? Ha. Aman ya.
Maalesef.
Ay Betüş, ben bu saçla nasıl eve gideceğim? Aa, ama ben unuttum. Senin araba var değil mi? Onunla gideceğiz. Gidemeyeceğiz. Doğru ya. Sen demin annene hemen size geliyorum dedin değil mi? Dedin. O halde ben nasıl gideceğim eve? Ay çok mu acilmiş durumum Betüş?
Ay Perihan teyze kaybolmuş. Annem sesleniyormuş sesleniyormuş, duymuyormuş.
He?
Yani canım annem çağırıyormuş, arıyormuş telefonla, bulamıyormuş.
Ha, ne oldu acep?
Bilmiyorum ki. Yani koskoca kadın bir şey olmaz herhalde ama annem çok telaşlanmış. Onun için benim hemen gitmem gerek.
İyi, git bari. Bu benimkinden daha acil bir durum gibi. Peki ben... Ah neyse. Ben bir formül bulurum. Olmadı burada yatarım bu gece. Sen de yarın sabah kuaför Gaffur'u alırsın. Gelir iki maşa bir şey yapar düzeltir. Değil mi?
Olmaz öyle şey. Aa bir dakika.
Ha.
Senin ehliyetin var mı?
Var.
Tamam o zaman ne düşünüyoruz?
Ne düşünüyorsun?
Hayatım al sen şu arabanın anahtarını bakayım. Ha, güzelce arabayla rahat rahat gidersin eve, tamam mı?
Aa, olmaz Betüş, alamam. Ben alırsam sen eve nasıl gideceksin? Hem ben...
Hayır sen beni merak etme, ben bir şekilde giderim.
Ama...
Hadi hayatım sus, biz arkadaşız, daha fazla bir şey duymak istemiyorum.
Ya Betüş, benim ehliyetim var ama ben o ehliyeti alalı 10 yıl oldu. Bir kere arabayı alayım trafiğe çıkayım dedim. İki kişi birbirini tokuşturdum. Ay, ne olacak şimdi ya?
İşte geldim.
Nerede kaldın Betüş? Salına salına geliyorsun. Perihan yok, kayıp.
Anneciğim ne bu telaş? Koskoca peri nereye kaybolur yani?
Bilemiyorum ama sabahtan beri sesleniyoruz sesleniyoruz, yok.
İşte belki bir işi çıkmıştır kadıncağızın, size ne?
Aa, öyle bile olsa seslendiğimiz zaman bizi duyardı Betüş. Bak inanmıyorsan. Perihan teyze. Perihan teyze.
Belki de size küsmüştür, ne biliyorsunuz?
Yok canım, küs falan değiliz. Hatta bu sabah onu kahveye çağıracaktım. Bana öyle inanmayan gözlerle bakma. Dene bakalım, sen seslen.
Perihan teyze. Perihan teyze. Allah Allah. Gerçekten de ne ses var ne de gelen giden. Bu işte bir tuhaflık var ama. Sihirli aynadan niye göremiyoruz?
Asıl enteresan olan da bu zaten.
Ne?
Sihirli ayna her yeri gösteriyor, bir tek Perihan'ın şatosunu göstermiyor. Sanki sihirleri uçmuş yok olmuş.
Trendyol Go indir.
Allah Allah, bu işte bir tuhaflık var.
İhtiyaçlarının fiyatına indir.
Şimdi ben de çok merak ettim.
İlk market 150 koduyla Trendyol Go.
Ne yapsak Eda, gidip bir bakalım mı?
Nereye?
Cam şatosuna.
Aa, ama şatosuna giremeyiz ki. Onun şatosu bizimkiler gibi değil. O başperi olduğu için biliyorsun sihirle girememe ihtimalimiz çok yüksek.
O zaman biz de sihirle kapıyı kırarız.
Tabii gerekirse kırın vallahi.
Evet evet. Yok benim de içim rahat etmeyecek. Hadi gidelim. Ha anne sen bir Sadık'ı arar mısın? Biraz gecikecek de. Ya da sen arama, ben kendim ararım yoldan. Hadi Eda.
Alo. Ah merhaba. He. Ah ciddi misin? <clears throat> Ya hay Allah ya. Ben eve şimdi girmiştim. İstersen hemen gelebilirim şekerim. Ha, peki tamam. Tamam. Çok selam söyle. Bir de haber alınca mutlaka bize bildir. Oldu mu? Tamam şekerim, öptüm, görüşürüz sonra.
Ne olmuş baba?
Çocuklar, Perihan teyzeniz ortalıklarda yokmuş. Eda teyzenizle anneniz evine bakmaya gittiler.
Ya. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Umarım.
Çocuklar bakın, bakın somut bir haber alıncaya kadar hepimiz pozitif olmak durumundayız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, çok güzel. Şimdi anneniz olmadığına göre yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sen git Ceren'cim kardeşini al getir. Ben de sofrayı kurayım. Tamam?
Tamam.
Ben de yardım edeyim.
Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. Kadın nereye gider acaba?
Çilek hadi sofraya. Hey! Annem mi geldi yoksa? Heyecanlanma, daha gelmedi. Oh be, daha program bitmeden geldi zannettim. Yok, geç gelecekmiş. Niye? Perihan teyzeden haber yokmuş. Onlar da merak etmişler, evine bakmaya gidiyorlarmış. Babam da anneniz gelmeden yemeğinizi yiyin dedi. Sofrayı hazırlıyor. Hadi gel. Tamam.
Çok yaşa. Sen de gör. Bir dakika abla, sen git ben arkandan gelirim. Tamam. Allah Allah. Adı üstünde Perihan teyze. Bir periye ne olabilir ki? En iyisi sihirli küreden bakayım. Bana Perihan teyzeyi göster. Aa. O zaman şatosunu göster. O zaman anneannemin şatosunu göster. Oralardan belki bir şeyler öğrenebiliriz. Anneanne, dede nasılsın?
Çilek, sen misin?
Evet benim. Annem aramış. Perihan teyzeye bir şey olmuş. Çok merak ettim.
Henüz haber yok. Olunca seni ararız.
Tamam. Dedeciğim nasılsın?
İyiyim canım torunum, iyiyim. Öyle üstüme bir ağırlık çöktü nedense. Dudu, sihirli aynayı açsana, oradan konuşalım. Hem yüzünü göreyim Çileğin.
Anneanneciğim, dedeciğim biliyor musunuz ben artık flüt çalmaya başladım.
Sahi mi? Aman ne güzel. Bir ara gelir bize de çalarsın, olur mu?
Seve seve. Ne zaman geleyim?
Aa, tatlı kuşum. Ne zaman istersen burası senin anneannenin evi. Aramızda teklif mi var?
Tamam, yarın tatil, yarın gelirim.
Gel gel, başımızın üstünde yerim var. Ah tatlı torunum benim.
Çilek, neredesin? Hani hemen geliyordun? Eyvah, ablam sesleniyor. Yakalanmadan gideyim.
Çabuk çabuk, hadi hemen.
Güle güle.
Biliyor musun, büyüdükçe daha da tatlı oluyor bu.
Ah ah, dünyanın en tatlı çocuk perisi o. Bıcır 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 bıcır. Taci, birileri geliyor.
Anneciğim nihayet bulup getirdik işte.
Ya evdeymiş, çok hastaymış.
Ay gerçekten de çok kötü görünüyor. Ne oldu sana?
Sorma sorma. Bu aralar birçok faninin birden derdine yetişmeye çalıştım. Yorgun düştüm. Çok hastayım.
Vah vah, çok üzüldüm Perihan.
Hastalık yüzünden sihir de yapamıyormuş yazık.
Ya onun için sesleniyoruz sesleniyoruz duyamıyormuş.
Dur ben sana bir yatak yapayım. İyileşene kadar bizde kalırsın.
Yok hayatım sağ ol, ben sizlere yük olmak istemem.
Aa, öyle şey olur mu Perihan teyze? Kimin kimsen yok. 400 derece ateşte nereye?
400 derece mi?
Ya evet babacığım. Sırayla bir annem bir ben bakarız sana Perihan teyzeciğim.
Dostluklar hangi günler için? Aşk olsun Perihan.
Sağ olun, hepiniz çok iyisiniz.
Aa, aşk olsun ayol. Arkadaşlık ne güne duruyor.
Geç şöyle.
Dur anneciğim, biz yatırırız. Hadi Eda. Gel Perihan teyze.
Ben de sana sihirle bir çorba yapayım, iyi gelir. Ah canım arkadaşım.
Ben dünyanın en zengin perisiymişim. Ne kadar kıymetli dostlarım varmış meğer.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık.